Ayten, Ayten. Nerede ya bu? Heh, Ayten. Ne oldu? Bugün bayram, biz hiç ev temizliği yapmadık. Ben sen uyurken gittim. Halıları falan yıkadım. Süpürgeyle sonra gittim. Balkonu, yani terası falan yıkadım. Sadece camlar kaldı. Kendimiz de yıkandık. Biz sabah erkenden kalktık. Temizliği yaptık. Sadece camlar kaldı, bir de sen yıkanmadın. Tamam. Ben o zaman o ikisini halledeceğim. O arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Bakalım size de like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün bayram. Hadi o zaman ailem bayramlıklarınızı giyin. Ben hemen şu camları falan temizleyeyim. Sonra zengin abiniz gile gidelim. Olur babacığım. Şu sandığı şöyle köşeye çekeyim. Durun. Hadi o zaman siz kıyafetlerinizi giyin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ailem giydi. Ayten'in bayramlığı böyle. Kızımınki böyle. Yıldırım'ınki böyle. Arda'nınki de böyle. O zaman ben camları falan temizlemeye başlayayım arkadaşlar. Islak süngerle ilk önce, sonra da normal süngerle geçireceğim. Şöyle şöyle sandık altından da şöyle geçireyim mi? Sil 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 sil. Bakayım arkadaşlar fakir ne yapıyor? Hı, fakir de orada ne yapıyorsa artık. Neyse, umurumda değil. Onunla küsüz. Şöyle şurayı da sileyim şöyle. Allah. Şu su akıyor, görmüş olduğunuz gibi ıslak çünkü. Arkadaşlar Ramazan ayı bittiği için üzgünüm ama Ramazan bayramı geldiği için de mutluyum. Arkadaşlar tamam. Şöyle şuradaki camları falan da temizleyeyim. Hop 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 hop, tamam. Şimdi şunları falan. Ayten sen bazılarını temizledin mi? Ben alt kattakilerini süngerle temizledim. Sadece şu buradakiler kaldı. Tamam, şu ikisi mi kaldı sadece? Evet onlar. Tamam arkadaşlar, sadece bu ikisi kalmış. Şunu şöyle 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 yapayım. Hı, diğer kalan bir de şu. Şunu da şöyle yap. Şöyle şunu da koy. Tamam. Şöyle şöyle iyice temizlensin. Arkadaşlar temizle temizle. Tamam. Tamam, başka hangi cam kaldı Ayten? Tuvaletin yanındaki. Heh, bir de bu. Şu arkadaşlar, diğer camları zaten Ayten temizlemiş. Hop, tamamdır. Bitti. Şu süngerleri tezgaha koyayım. Zaten bulaşıkları yıkarken lazım olur, o yüzden şeye koyayım. Atmayacağım yani çöpe, buraya koyacağım. Şu ıslak sünger, şu da normal.
Tamam. Arkadaşlar şu sandıktan 9 elması alayım. Eğer lazım olur belki oğluma falan veririm, neyse. Babacığım. Ne oldu oğlum, bekle geliyorum. Kapıyı açamadım. Ne oldu oğlum? Babacığım. Bayramın mübarek olsun. Sağ ol oğlum, senin de. Babacığım bayramın mübarek olsun. Aferin kızım senin de. Gel elini öpeyim. Tamam. Yıldırım oğlum sen daha konuşamıyorsun ama yürüyebiliyorsun. Bak konuşamıyor arkadaşlar. Sadece bir anne diyebiliyor. Anne. Bakın arkadaşlar başka konuşamıyor. Oğlum al sana 9 elmas veriyorum. Kız kardeşinle beraber bölüşün. Bir dakika, 9'u 2'ye bölebilir miyiz? Bölemeyiz. O zaman nasıl olsun? Oğlum 5 lira senin olsun, 4 lira da kızımın olsun. Bir dakika, ben annemle babamın yanına gideceğim arkadaşlar. Şöyle koşayım. Onların da bayramını kutlayayım. Baba, anne bayramınız mübarek olsun. Babacığım gel elini öpeyim. Anneciğim gel seninkini de öpeyim. Sağ ol evladım. Sağ ol oğlum. Eski bayramlar gibi olur inşallah genellikle. Her şey eskisi gibi olmuyor. Her zaman eskisi daha güzel oluyor ama. Neden babacığım, bir dakika babacığım, ben bayramımdan buradaydı. Tamam şey alayım. Bunlar benim bayramlığımda sizin dolabınıza koymuştum. Durun. Yanlışlıkla girdim, çıkartayım. Evet oğlum. Ha, evladım hatırlıyor musun? Sen daha çocukken bayramlarda Fatime teyze gidiyordu sana elini öpünce sana çorap veriyordu. Sen de para vermediği için sinirleniyordun. O yüzden bazı bayramlarda ona gitmiyordun. Hatırladım. Neyse ben de şimdi yıkanayım. Siz yıkandınız mı? Evet. Arkadaşlar ben de o zaman şimdi gideyim yıkanayım. Şöyle. Yıkanacağım arkadaşlar. Şöyle suyumuzu falan açarız. Mis gibi yıkanalım. Bugün bayram arkadaşlar. Su nerede su? Şu lambayı da açayım, etrafı göreyim. Burada şöyle aç. Of. Şöyle. Sabun nerede? Sabun şurada. Al şöyle. Sabunlayayım kendimi. Oh mis gibi. Şunu da aç. Oh yıkan.
Oh. Arkadaşlar biliyorsunuz önceki videolarımızı izleyen bilir. Ben ailemin bayramlığını göstermiştim ama arkadaşlar kendi bayramlığımı göstermemiştim. Şimdi bu kadar yıkanmak yeter. Şimdi kendi bayramlığımı da arkadaşlar size göstereceğim. Şöyle çıkayım. Hop. Çıkamıyor. Hop lan çıkamıyor. Evet arkadaşlar, bayramlığımı giydim. Hazırsanız size gösteriyorum kendime. Hadi bakalım arkadaşlar, bayramlığımı merak edenler yorumlara bir yazsın o zaman. Gösteriyorum. Gösterdim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yeni bayramlıklarım böyle. Nasıl ama? Eğer güzelse yorumlara bir yazın. Kötüyse iki yazın. Hadi bakalım. Bu benim bayramlığım arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şimdi bir yere de gideceğiz. Şöyle dışarı bakayım. Ha, bu arada arkadaşlar şuraya bakın, tam şurada. Ne diyeceğimi unuttum. Neyse boşverin. Arkadaşlar burada bayram namazını şu karşıdaki şeyde kılıyoruz, camide. Neyse arkadaşlar o zaman ne yapalım? Bu videomuzun da sonuna gelelim. Sizler de aşağıdan video beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, ben şimdi ailemin yanına gideceğim. Ve arkadaşlar bugün arkadaşlar zenginin evine gideceğiz. Hadi bakalım, like atın, abone olun. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın o zaman. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar. Bu arada burada da arkadaşlar bizim bütün paralarımız burada. Şöyle 64, 64, 64, 64, 31 falan diye gidiyor. Neyse o zaman arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer bayram namazı videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara bir yazın. Hadi bakalım. Like atın, abone olun. Arkadaşlar bu arada size bir soru soracağım. Ramazan mı, Ramazan bayramı mı, onu da yorumlara yazın. Bir de Kurban bayramı diyorsanız yorumlara 1, Ramazan bayramı diyorsanız yorumlara 2, hiçbiri diyorsanız yorumlara 3 yazın. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman videoyu şimdilik kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. O zaman videoyu like atıp kanalımıza abone olun. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Ailem. Hadi hazırlanın. Zengingile gidiyoruz. Hu hu. Hadi babacığım gidelim. Bay bay.